Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Ink Airdrop'undan bahsedeceğim. Öncelikle Ink nedir vesaire bunlara değineceğim. Daha sonra airdrop için neler yapabiliriz bunları detaylıca göstereceğim. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bu arada bildiğiniz gibi önceki Twitter hesabım çalınmıştı. Artık bu Twitter hesabındayım. Yani iki U ile bitiyor. Hala takip etmediyseniz aşağıya linki bırakıyorum. Mutlaka takip etmeyi unutmayın. Çünkü güncel içerikleri ilk olarak Twitter'dan paylaşıyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün Ink projesine değineceğim. Ink projesi Kraken borsasının bir Layer ikisi. Bu Layer iki O P Stack tabanlı bir super chain. Peki super chain ne oluyor? Zaten az önce de söyledim. Optimism'in O P Stack tabanını kullanan, O P Stack ile desteklenen Layer ikiler veya projeler super chain oluyor. Yani kendi blok zincirleri yerine Optimism'den destek alıyorlar ve O P Stack'i kullanıyorlar. Böylelikle Optimism'in ucuzluğunu, hızını ve ölçeklenebilirliğini kullanabiliyorlar. Yani projeler için daha rahat ve kolay bir işlem, başkasının tabanını, stack'ini kullanarak onun üzerine inşa etmek. Ink de böyle bir proje, Kraken borsasının bir projesi. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, borsalarda regülasyonlar vesaire olduğu için airdrop atmaları sıkıntı olabiliyor. Evet doğru ama bir vakıf açarlar, farklı bir ülkede bir vakıf açarlar, onun üzerinden dağıtım gerçekleştirebilirler. İşte biz de bu videoda Ink airdrop'u için neler yapabiliriz, bunların hepsine değineceğiz. Öncelikle aşağıya bir link bırakacağım. Ink'in Guild'ine direkt olarak kaydolun, yani cüzdanınızla giriş yapın. Cüzdanla giriş yaptıktan sonra Join Guild yazar. Oraya basıyorsunuz. Oraya bastıktan sonra böyle bir ekran sizi bekleyecek. Peki burada neler yapacaksınız? Burada arkadaşlar öncelikle ilk amacımız Seeker rol almak. Bu rolü de sadece yirmi iki bin kişi almış. Yani oldukça önemli bir rol ve kolay kazanılan bir rol değil. bir, iki, üç, dört haftanın görevlerini yapmak zorunlu. Bunları yaptıktan sonra Eye of the Seeker N F T'sini direkt olarak mintleyebiliyorsunuz. Nasıl mintleyebileceğimizi, görevleri nasıl tamamlayabileceğimizi göstereceğim. Zaten dört haftanın görevi direkt olarak burada, yani şuradan direkt olarak erişebiliyorsunuz. View Page diyerek bu görevlere erişebiliyorsunuz. Keza görmüş olduğunuz gibi ben hepsini tamamladım. Yani hep beraber tekrardan nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Onun dışında neler yapacaksınız?
Ink'in direkt olarak Discord'una gidiyorsunuz ve rolünüzü alıyorsunuz. Bunu Discord'da doğrulamayı geçen herkes alabiliyor. O yüzden sayı da oldukça fazla ama maksat Guild üzerindeki görevleri tamamlamak. Discord'a giriş yapın, doğrulama işleminden geçin ve rol kanalından bu iki rolü alın. Bunları aldıktan sonra You have access yazacak. Daha sonra gelin Ink O G N F T'si var. Bunu mintleyin. Bu da oldukça basit. Direkt olarak mintleniyor. Ben linkini aşağıya bırakacağım. Zaten kendiniz de gelip direkt olarak gidebilirsiniz. Şu şekilde mintleyebilirsiniz. Tıkladım oraya. Introducing Ink, built on the Superchain yazıyor. Direkt olarak şu an mintleyemiyorsunuz ama buy butonu var. Buy butonu ile satın alabilirsiniz. Buy'a basıyorsunuz. Yaklaşık bir buçuk dolarlık bir ücreti var. Buy diyerek satın alıyorsunuz ve direkt olarak arkadaşlar bu rolü alıyorsunuz. Ben bunu ücretsiz mintleneceği vakit paylaşmıştım. Tabii ki süre dolduktan sonra artık mint kapanıyor ve satın alımlara aktif hale geliyor. O yüzden sizde varsa buy diyerek satın alabilirsiniz. Satın aldıktan sonra yine Discord üzerinden O G rolünü de alabiliyorsunuz. Bunu da geçelim. Guild üzerinde şöyle bir görev var. Burada da arkadaşlar bir kontrat yayımlamamız gerekiyor. Ink üzerinde kontrat yayınlamak için peki ne yapacağız? Bu arada sadece Ink üzerinde değil, Ethereum, O P Mainnet, Base, Arbitrum vesaire bu diğerlerinden de yine kontrat yayınlayabilirsiniz. Veya çok eski bir en az bir yıllık bir GitHub hesabınız varsa yine kontrat yayımlamadan da arkadaşlar bu role hak kazanabilirsiniz. Ama biz garanti olsun diye Ink üzerinden bir kontrat yayımlayalım. Peki kontrat yayımlamak için ne yapacağız? Bunun için Z K Codex'e gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Z K Codex'in Multichain Contract Deployer'ına geldik. Yani buradan dilediğiniz ağ için arkadaşlar kontrat yayımlayabiliyorsunuz. Biz Ink protokol üzerinden yayımlayacağımız için buraya geliyoruz, Ink'i seçiyoruz. Ink'i seçtikten sonra kontrat tipi var. Buradan Simple veya Token'ı seçebilirsiniz. Siz Simple'ı seçin, daha sonra Deploy'a basın. Ardından MetaMask üzerinden onayladık ve görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde kontrat yayımladık. Kontrat yayımladıktan sonra burası yeşil yanar, yeşil yanmıyorsa şu yanında yenileme işareti vardır. Ona basarsanız arkadaşlar bu role de hak kazanırsınız.
Bu iki role hak kazanmak için Guild ile Discord'a giriş yapmanız gerekiyor. Zaten Discord kanallarında sol tarafta bir Guild seçeneği var. Oradan direkt olarak bağlanabileceğiz. Şimdi bu iki rolü aldık. Verified Member, yani doğrulanmış üye rolünü aldık Discord'da. Seeker rolü için ne yapacağız? Hemen bundan bahsedelim. Bunun için DeFi Training Grounds'a gideceğiz. Görmüş olduğunuz gibi gittik. Gittikten sonra dört haftalık görevler var. Bunları yapacağız. Peki bunlar ne? Hemen hızlı bir şekilde göstereyim. İlk hafta oldukça basit. Şimdi Ink üzerinde sıfır nokta üç sıfır bir Ethereum bulundurmak gerekiyor. Bu da çok çok cüzi bir miktar arkadaşlar. Dilediğiniz köprü ile fonlarınızı Ink Chain'e geçirebilirsiniz. Peki ben hangi köprüyü öneriyorum? Dilerseniz Oval iki veya arkadaşlar Relay köprüsü ile direkt olarak Ink'e fon aktarabilirsiniz. Relay üzerinden yapacaksanız hangi ağda fonunuz varsa onu seçiyorsunuz. Örneğin Arbitrum'da mı onu seçiyorsunuz. Daha sonra burasını da arkadaşlar Ink yapıyorsunuz. Ardından dilediğiniz miktarda fonu Ink'e geçirebilirsiniz. Bu işlemi en başta yapmakta fayda var. Çünkü ileriki haftaların görevi için de yine bir miktar dolar harcayacağız. Gerçek para harcayacağız. O yüzden on dolarlık veya on beş yirmi dolarlık bir fon aktarmanız tüm görevleri yapmanız için yeterli olacaktır. Fonları şu şekilde aktarıyorsunuz Relay köprüsü ile. Oldukça ucuz ve hızlı bir şekilde Relay ile fonlarınızı aktarabilirsiniz. Aktardıktan sonra Ink On Chain'i takip ediyorsunuz. Tıklayarak direkt olarak Twitter'larına gidebilirsiniz. Ardından yine buraya tıklıyorsunuz. Postu beğeniyorsunuz Twitter'dan. Ardından o posta, şu posta R T yapıyorsunuz. Yani tıklayarak gidebilirsiniz direkt olarak. Bunları yaptıktan sonra Week bir yani birinci haftayı tamamlıyorsunuz. İkinci haftaya geldik. İkinci haftada ne yapacağız? İkinci hafta için arkadaşlar Ink üzerinden üç adet transaction yani işlem yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu direkt olarak swap'lerle halledebilirsiniz. Peki nerelerde swap atabiliriz? Velodrome üzerinden swap atabilirsiniz. Hemen göstereyim. Swap'e geliyorsunuz. Swap'e geldikten sonra arkadaşlar buraya geliyoruz ve Ink üzerindeki Ethereum'u seçiyoruz. Select'e bastık. Ink üzerinden Ethereum seçtik. Buradan da arkadaşlar yine neye dönüştüreceksek onu seçiyoruz. U S D T sıfır olabilir veya dilediğiniz bir Ink üzerinde coin olabilir, ona dönebilirsiniz. Ben şu şekilde seçtim. Yine dilediğiniz miktarda, çok cüzi miktarlarda bile swap'ler yapabiliyorsunuz. sıfır nokta üç sıfır bir yani sıfır nokta yirmi yedi sente denk geliyor. Şu şekilde swap yapabilirsiniz veya Ethereum Wrapped Ethereum swap'i de yapabilirsiniz.
üç işlem oldukça basit. Gelin üç işlem yapın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir işlem yaptım. Siz bunun tam tersini vesaire üç işlem yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra bu görevi tamamlıyoruz. Bir sonraki görevimiz Farcaster üzerinde Ink'i takip etmek oluyor. Farcaster'ınız yoksa aşağıya link bırakacağım. Direkt olarak davet linki ile kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben Farcaster'ı zaten takip ediyorum. Siz de takip edin. Aşağıya link bırakacağım. Takip ettikten sonra bu görevi tamamlamış olacağız. Şimdi makale mintleme görevini yapacağız ve ikinci haftayı tamamlayacağız. Makaleyi mintlemek için direkt olarak şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya gittik. Burada collect kısmı var. Geliyorsunuz, collect'e basıyorsunuz. Mint for free yazacak. Mint'e basacaksınız arkadaşlar. Yaklaşık bir dolarlık bir işlem ücreti var. bir dolarlık işlem ücretiyle beraber bu makaleyi mintleyeceksiniz. Ben zaten mintlediğim için mint again yazıyor. Yani dilersem tekrar mintleyebiliyorum. Ama sizin ilk olduğu için arkadaşlar, yani daha önce bu makaleyi mintlemediğiniz için mint for free yazacak. Mint for free'ye basacaksınız ve mintleyeceksiniz. Mintledikten sonra ikinci haftayı tamamlamış olduk. Devam edelim. Üçüncü haftaya geldik. Üçüncü haftada neler yapacağız? Öncelikle bir kontrat yayımlamıştık. Bunu tamamladık, geçiyoruz. Bunun dışında bu üç görevi de tamamlamamız gerekiyor. Peki nasıl tamamlayacağız? Training Grounds Token Check Roll var. Bunun için arkadaşlar en az bir U S D C veya sıfır nokta üç sıfır üç Wrapped Ethereum tutmamız gerekiyor. Zaten dilediğiniz D E X'ten swap atarak bir U S D C nokta E token'a veya Wrapped Ethereum'a sahip olabilirsiniz. Bunlar oldukça basit. Yani bu tokenların bulunması gerekiyor. En az birinin bulunması gerekiyor. Or yazdığı için biri and yazsaydı hepsinin bulunması gerekiyordu. Bunun dışında Star the Ink Repo var. Yani GitHub üzerinden üç adet, şu üç adet repoya yıldız vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Hemen göstereyim. Tıklayacaksınız, repoya gideceksiniz. Şurada star var. Star'a basacaksınız ve yıldız vermiş olacaksınız. Bunu her üç repo içinde yapacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi bunlar yıldızlı. Yaptıktan sonra arkadaşlar bu göreviniz you have access yazacak ve tamamlanmış olacak. Bunu tamamlayacaksınız. Bunu tamamladıktan sonra Dinero Staking Task var. Bunu da tamamlamanız gerekiyor. Bunun için de Dinero üzerinden stake yapmanız gerekiyor. Nasıl yapacaksınız? Hemen göstereyim.
Şu şekil Dinero'ya gidiyorsunuz. Ink üzerinden Ethereum'u e-Ethereum'a stake edeceksiniz şu şekilde. Tabii ki dilediğiniz miktarı yapabiliyorsunuz. Yani çok cüzi miktarları bile stake edebiliyorsunuz. Herhangi bir gereksinim yok, yani bir alt bariyer yok. Dilediğiniz miktarda token ile depozito diyerek bu görevi tamamlayabilirsiniz. Ben zaten yaptığım için şurada görünür. Görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta üç sıfır beş Ethereum'u e-Ethereum'a dönüştürmüştüm. Dilersem unstake diyerek yine bozabilirim. Siz de gelin bu şekilde stake yapın. Stake yaptıktan sonra şu üç görevi de tamamlamış olduk ve üçüncü hafta görevlerini de yine tamamlamış olduk arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü hafta görevlerine geldik. Dördüncü hafta görevleri şu şekilde. Öncelikle şu follow dedikleri yeri gidin takip edin. Takip ettikten sonra like atın, R T atın. Şuradaki linki tıklayın ve linke gidin. Visit site diyerek linke gidin. Ardından Z N S üzerinden bir domain alacağız ve şu aşağıdaki görevleri de yapacağız. Öncelikle domain alalım ve bu domain görevi bitmiş olsun. Domain almak için Z N S'e gidiyoruz. Bu arada biraz pahalı, yani domainler bir miktar pahalı. Domain almak için gittik. Aşağıya linkleri bırakacağım. Şuradan ink'i seçiyoruz. Nokta ink domaini alacağız. Ardından hangi ad domainini almak istiyorsanız, hangi adı alacaksanız buraya aratacaksınız. Ben gerçek kriptocuyu almıştım zaten. Unavailable diyor. Örneğin tekrardan almak istersem şuradan available yazacak. Ink'e basıyorsunuz. Bastıktan sonra Add to cart var. Buna basıyorsunuz ve sepete ekliyorsunuz. Buradan Continue'ya basıyorsunuz. Bastık ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir yıllık fiyatı sıfır nokta sıfır on dokuz Ethereum. Gelip bu şekilde siparişinizi tamamlıyorsunuz. Burada buy yazacak, buy'a basacaksınız. Onu satın alıyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten satın aldığım için görmüş olduğunuz gibi gerçek kriptocu nokta ink'i satın aldığım için ekstra satın alım işlemi yapmayacağım. Yani boşa para harcamayalım. Gelin dilediğiniz domaini aratın, satın alın. Domain ne kadar kısa ise o kadar pahalı olabiliyor. O yüzden uzun domainler alın derim. Bunu aldıktan sonra tek geriye The App Task for Week four var. Bunu tamamlayacağız. Bunu tamamlamak için de aşağıya iniyoruz. Havuza likidite ekleme görevleri var.
Hemen göstereceğim arkadaşlar. Dilediğiniz siteyi seçiyorsunuz. Hemen şuna ekleyelim. Bu siteye gidiyoruz. Bu siteye gittikten sonra bir miktar Ethereum'u dilediğiniz coin'e dönüyorsunuz. Ben U S D C E'ye döneceğim. Şu şekilde arkadaşlar dönebiliyorsunuz. Swap'e basıyorsunuz. Confirm swap diyorsunuz. Bu arada dilerseniz yine bu swap sitesinden swap atarak işlem sayınızı da artırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde swap attım. Swap attıktan sonra pool kısmına gidiyoruz. Pool kısmına gittikten sonra buraya likidite ekleyeceğiz. Ben zaten likidite eklemiştim. Ethereum U S D C nokta E olarak likidite ekledim. Siz de likidite eklemek istiyorsanız buradan New Position'a basıyorsunuz. U S D C nokta E'yi seçiyorsunuz. Ardından arkadaşlar şöyle aşağıya iniyorsunuz ve ne kadarlık U S D C E eklemek istiyorsanız, kaç dolarlık eklemek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Preview'a basıyorsunuz ve Add diyerek ekliyorsunuz. Ben zaten eklediğim için Add demeyeceğim. Siz bu şekilde ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra şurası You have access yazacak. Herhangi bir miktarda ekleyebilirsiniz. İlla bir dolarlık, iki dolarlık, on dolarlık diye bir sınır yok arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra dördüncü hafta görevlerini de tamamlamış olduk. Peki dördüncü haftayı tamamlayınca ne oluyor? Eye of the Seeker N F T'sini artık mintleyebiliyorsunuz ve bu rolü alabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Mintlemek için şuraya basıyorsunuz. Eye of the Seeker. Bastıktan sonra arkadaşlar ne kadarlık mintlemek istiyorsanız sınırsız adet mintleyebilirsiniz. Sadece bir ücreti var. Burada sıfır nokta üç sıfır dört Ethereum'luk bir işlem ücreti var. Dilediğiniz miktarı buraya yazarak mintleyebilirsiniz. Collect'e basıyorsunuz. Ardından yine MetaMask bildirimi açılır. Onay verince bu N F T'yi mintleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten mintledim. Bir tane daha mintleyelim. Claim'e bastım. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde Eye of the Seeker N F T'sini mintledim ve artık bu rolü de aldım. Yani Discord'a bağlanınca bu rolü de alacağım. Devam edelim Ink'in Guild görevlerinden. Şimdi biz DeFi Training Grounds görevlerini yaptık. Ek olarak şu aşağıdaki görevleri yaptık. Şimdi geldik The Academy görevlerine. View Page diyoruz. Akademi görevlerini yapacağız. Bu görevler yeni eklendi. İki adet görev var. Week one dediği için devamı da gelecektir. Devamı gelince ben Twitter'dan artık duyururum. Yani ekstra video çekmem arkadaşlar. InkiSwap görevleri var. Hemen hızlıca bunları yapalım. Çünkü birçok görevi var görünüyor. InkiSwap görevlerini yapmak için öncelikle InkiSwap'e gidiyoruz.
Şu şekilde InkySwap'e gittik. U S D T sıfır Ethereum paritesine InkySwap üzerinden yine likidite eklememizi istiyor. Likidite eklemek için U S D T sıfıra ihtiyacımız var. Biz zaten almıştık ama U S D T sıfırınız tükendiyse yine gelip U S D T sıfırı seçerek swap atabilirsiniz arkadaşlar. Yeterince U S D T sıfır ve Ethereum'unuz varsa pool kısmına gidiyorsunuz. Burada ben zaten likidite ekledim. Siz de dilediğiniz miktarda likidite ekleyebilirsiniz. Likidite eklemek için Create Position'a geliyorsunuz. Ethereum'u seçiyorsunuz ve U S D T sıfırı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra ne kadarlık ekleyeceksiniz onu yazıyorsunuz. Örneğin bir dolarlık U S D T ekleyecekseniz bir dolarlık da Ethereum eklemeniz gerekiyor. Ardından şuraya basıyorsunuz ve likidite ekliyorsunuz arkadaşlar. Likidite ekledikten sonra bu görevi tamamlamış olduk. İkinci görev InkySwap'e git. Tıklayın arkadaşlar. Yine Visit Site diyerek gidin. Ardından en az bir dolarlık swap yapmamızı istiyor. U S D T sıfıra en az bir dolarlık swap yapın arkadaşlar. Zaten swap yapmak oldukça basit. Swap'e geliyorsunuz ve en az bir dolarlık Ethereum'u U S D T sıfıra dönüyorsunuz. Şuradan arkadaşlar bir dolarlık swap işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra Week one Trader Task rolünü de almamızı isteniyor. Yani şu aşağıdaki rolü de almamızı istiyor. Ek olarak InkySwap Pump sitesine de gitmemiz gerekiyor. Visit deyin, Visit Site'a basın ve gidin arkadaşlar. Şimdi Week one Trader Task'i yapalım. Şu aşağıdaki görevi de tamamlayacağız. Bu görevi tamamlayınca InkySwap'in görevlerini de tamamlamış olacağız. Hadi gelin yapalım arkadaşlar. Şimdi buradaki görevimiz Inky Pump üzerinden burada görünen üç adet coin'i satın almak. Tabii ki burada bir sürü coin var. Zaten şurada listesi de var. Bunlardan en az üç tanesini satın almamız gerekiyor. Yani her birinden sıfır nokta sıfır sıfır bir Ethereum'luk satın alıp ve tutmamız gerekiyor. Peki nasıl yapacağız? Bunu yapmak için Inky Pump'a gidiyoruz. Tıkladım, görmüş olduğunuz gibi. Inky Pump'a gittim. Burada Connect Wallet var. Connect Wallet'a basın ve cüzdanınızı bağlayın. Cüzdan bağladıktan sonra gelin arkadaşlar. Şurada Purple var. Purple alın, Shroomie alın, A K kırk yedi alın, Raccoon vesaire alın. Yani o listedeki dilediğiniz üç taneyi satın alın. Ben bir tane göstereceğim nasıl satın alabilirsiniz.
Purple'ı göstereceğim. Tıkladım Purple'a. Purple'a geldikten sonra geliyoruz ve sıfır nokta sıfır bir Ethereum'luk satın alıyoruz. En az almamız gereken miktar bu kadar arkadaşlar. Gelin buraya sıfır nokta sıfır sıfır bir yazın. Daha sonra satın alım işlemini tamamlayın arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra ardından buy'a basıyorsunuz. Benim zaten var. Buradan da görebiliyorsunuz. Buy'a basıyorsunuz. Buy'a bastıktan sonra satın alım işlemini tamamlıyorsunuz. Ardından tekrardan Inky Pump'a geliyorsunuz. İkinci coin'i seçiyorsunuz. Shurumi de listede vardı. Shurumi'ye geliyorsunuz. Bundan da sıfır nokta sıfır sıfır bir Ethereum'luk alıyorsunuz. Böyle üç adet coin aldıktan sonra şuraya geri dönüyorsunuz arkadaşlar. Burada You have access yazacak. Yani en az üç taneyi tuttuktan sonra artık erişiminiz var yazacak ve InkSwap görevini de tamamlamış olacağız. Ink'in Guild görevleri bu şekildeydi. Aklınıza takılan sorular varsa beni Twitter üzerinden takip ederek D M'den sorabilir veya Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.